Evet, hatlarımız bomboş. Hatlarımız boş. Ne yapıyorsunuz efendim? yedi yüz elli yedi yirmi iki yetmiş sekiz diyorum. Hatlarımız bomboş. Olsun. <laughs> yedi yüz elli yedi yirmi iki yetmiş sekiz diyorum. Hatlarımız bomboş. Ha. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Ha. Evet. <laughs> Alo.
İki üç yani beş günde bir falan filan.
Peki, peki e, bunun burcu nedir bacım?
Terzi. Ay terzi diyorum, pardon terazi.
Ha. Herkesi canlı yayına bekliyorum. Ama herkesi beğeniyorum. sıfır beş yüz doksan iki iki yüz on bir seksen beş seksen beşten beni arıyorsunuz? Hatlarımız bomboş. Evet, hatlarımız bomboş. Bitti mi? Hatlarımız bomboş. Ha. Hatlarımız bomboş diyorum. Bomboş. yedi yüz elli yedi yirmi iki yetmiş sekiz. yedi yüz yedi yüz elli yedi yirmi iki yetmiş sekiz. Hatlarımız bomboş. Ay, arayın çabuk. Ha.